Arkadaşlar bugün sizlerle beraber araba sürme oyunu ilk önce bölümüyle devam etmiyoruz tabii ki. Oy tır. Tır arkadaşlar gelir gelmez böyle bir sürpriz çok güzel oldu. Merhaba. Tamam tamam bu sefer gerçekten geçeceğim. Oh, ama tır çok tatlıymış. Yönlendiriyoruz ama. Hayır. Geri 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 geri. Geri sür geri sür. Geri sür geri sür. Abo. Hep bir. Ha şöyle arkadaşlar gidelim ya. Bu kadar mıydı ya gerçekten arkadaşlar be. Oy. Oy. Adam adam muhteşem sürüyor. Driftliyor. Adam bildiğin driftti arkadaşlar ya. Bir dakika. Ekran kaydındayım. Bir dakika herkes için. Şuradan direkt'in araba yarışına da son verelim. Of, dokuz kaldı. Ha, geri gitmem gerek. Nereye? Oğlum ya şuradan dümdüz gidemiyorum diye. Şimdi şuradan bir dümdüz gidemedim ya. Ha. Şöyle. Ha. Tamamladık. Son, son iki maç kaldı arkadaşlar. Oo, salatalık doğrama, bunu indireceğim arkadaşlar. Ha, bunu indirmek istiyorum. Bunu indirmek istiyorum. <laughs> Hele parçayı vereceğim. Hele parçayı verdim. Bu oyun çok güzel. Bunu yükleyelim arkadaşlar. Belki videosunu çekeriz. Arkadaşlar bu arada mum, mumya oyunu oynadım diye bir tane oyun var. Onun serisini izlerseniz çok iyi olur. O çok komikti. Çünkü beklen iki maç kaldı bekle. Bunu halledelim. O çekirge. Önemli.
Bak şöyle alalım şunu arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Hoppala. Buradan şöyle. Girdik. O şimdi de pro olarak oynuyorum. Oha, oyun nasıl ilerliyor ya arkadaşlar? Resmen oyunu bitirdi. Yani resmen oyun artık yer değiştiriyor bir arabadan bir arabaya. Ah, bu oyunu da yükleyelim. Bunu da yükleyelim. Çok güzel oyunlar var. Çok güzel oyunlar var ve ben bunları indiremem. İndir. Arkadaşlar bazı oyunlara elveda etmeliyiz. Evet. Benim videosunu çekecektim. Üzgünüm ben. Çok üzgünüm. Beni sildik arkadaşlar. Aga be. Dur hayır. Tıkla şuna. Şimdi ne, nasıl yapamıyoruz ya? İnternet neydeyiz? İnternet yok olması gerekiyordu. Arkadaşlar size de her şeyi gösterdim ya. Doğru düzgün bir video çekemedik. Şu bir, bir tane şeyi yükleyeceğim diye. Arkadaşlar ya. İn, modemin tam dibindeyim. Arkadaşlar ama hala çekmiyor. Galiba bir oyunca şey silmemiz daha gerekiyordu. Lan ben ben seni silmiştim. Aa, bele girdik arkadaşlar. Bir dakika hemen siliyorum. Hemen siliyorum. Aslında silinmiş ki arkadaşlar ya. Gerçekten silindi megabaytlar. Artık in, artık şey yapalım. İndir şunu. İndir şunu artık indir. Hadi ya. İndirmiyor. Belki başka zaman arkadaşlar şey yaparım. WhatsApp'tan kendime atacağım. Oha, hiçbir şeyim çalışmaz. Neyse bun, bunları son, sonra şey yaparım arkadaşlar. İlk önce ne yapalım? Öf ya arkadaşlar ya. Arkadan başlattı direkten. Oyunu sonra oynayabiliriz değil mi? Evet.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olmasın tabii ki de devam edelim. En fazla on dakika oynayacağız arkadaşlar bu videomuzu. Çarparsak ne olur bu arabaya? Çarpmamam gerekiyor. Hadi hızlı sür sür sür. Çarp çarp çarp. Az neden süremiyorum ya? Oha abi yuh. Oraya nasıl gidelim? Üzgünüm abi, yola çekil yola çekil hadi ya. Seni beklemeyeceğiz yarım saat. Süreceğim bir. Oha, arabayı ters çevirdim. Yuh. Bunu beklemezdim işte arkadaşlar gerçekten. Hop şuradan şöyle dön dön. Oğlum dönemedik ya. Şuradan dön. Şöyle oğlum dönsene lan. Dön. Al. Şöyle. Ve girdik arkadaşlar. Yuhu, sonunda arkadaşlar girdik ya. Arkadaşlar sonunda girdik. Bakalım bu kutuda ne var? Oo, para çıkarttık arkadaşlar. İyi. Bakalım ne yapabiliriz? Onları almamıza gerek yok arkadaşlar herhalde. Direkten bir üçü daha aldık. Oha, artık helikopter süreceğiz. Helikopter. Helikopter. Ah, helikopter süreceğim. Helikopter süreceğim. Bana helikopterimi ver. Oh. Şöyle yap. Hmm, makasın kazanmaması gerek. Acele et, çok sıkıştı. Hayır. Erkek. Ne? Nasıl? Hop direktör arkadaşlar uçağı da oynayalım. Bu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar. Direkten şuradan şöyle uçalım. Aa, attı lan. Arkadaşlar attı. Vallahi hiç bilmediğim nedenlerden attı ya.
Arkadaşlar. Direkten şuradan sahip bir kere süreceğim. Sür sür sür. Arkadaşlar sürelim şuradan şöyle. Sür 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 sür. İşte burada. Şimdi arkadaşlar. Ee, o otobüs. Otobüs şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle sürdük sürdük sürdük. Şuradan şöyle. Ha, sen de şöyle gelmen gerekiyor değil mi? Şöyle. Uçağı sürmeyecek miydik ya? Ben uçağı süreceğiz sanmıştım arkadaşlar. O on dakika oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Baby.